Türkiye'de ekonomik yönden sıkıntı içinde olan geniş halk kitleleri demokratikleşmeyi kurtuluşlarının ilk koşulu olarak görmüşlerdir. Bundan dolayı yeni siyasi oluşumlar halk tarafından desteklenmiştir. Bu durumun yeni Türk Devleti'nde bir iki üç gelişmelerinden hangilerine ortam hazırladığı savunulabilir. Toplumun ekonomik problemlerine bir hal çaresi bulunması taleplerine karşın kurulan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ile Serbest Cumhuriyet Fırkası programlarında ekonomik sorunların çözümüne öncelik vermişlerdir. Bu durumda bu partilerin kısa sürede güçlenmelerine neden olmuştur. Öte yandan İstiklal Mahkemelerinin kurulması Şeyh Said ayaklanmasıyla çok çok dolaylı olarak da Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ile ilgili olmakla birlikte soruyla bir bağlantısı bulunmamaktadır. Birinci ve ikinci öncüllerin yer aldığı D seçeneği doğru cevap.